Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Fenerbahçe'de istenmeyen sonuçlar ortaya çıkıyor. Vitor Pereira sonuçlar iyi giderken eleştirilmesine tepki gösteriyordu ve alaycı bir dille e, futboldan anlamadığını söylüyordu kendisini eleştirenlere ya da sistemle ilgili üç stoper oynatması ile ilgili soru soranlara. E, siz tabii futbolu çok iyi biliyorsunuz e, ve futbolun teorik olarak ya da sisteme bağlı olarak oynandığını düşünüyorsunuz. Oysa futbol bir dinamizm oyunudur. Değişik dinamikler vardır, değişik faktörler vardır futbol içerisinde. Ee, bizim oyun içerisinde savunmayı zaman zaman beş dediğimizi iki tane defansif orta saha oyuncusunu stoperlerin arasına çektiğimizi görmüyorsunuz falan diyordu. Yani görmemek mümkün değil. Yani illa futbol oynamanız da gerekmiyor bütün bunları görmek için. Ama Pereira tabii kendini çok üstün gördüğü için herkesten, herkesten futbolu daha iyi bildiğini, e, futbol geçmişinin ya da background'unun, kariyerinin daha iyi olduğunu düşündüğü için basın mensuplarını aşağılamaya çalıştı. Yani kendisine bu yönde soru soran basın mensuplarını. Ama ne oldu? Yani Pereira bütün bunları söylerken ya da Fenerbahçe bir sıfır iki bir ya da Altay'ın süper performanslarıyla kalecisinin, stoperlerin olağanüstü hamleleriyle maç kazanırken biz ne dedik? Futbol sonucu endeksli bir oyundur. Sonuç aldığı için şu an itibariyle bu sistemi sürdürüyor ve bu sistemi eleştirenleri de hakir görüyor. Ya da işte aşağılayıcı, alay eden tarzda onlarla onlara cevap veriyor. Onların sözlerini değerlendiriyor ama sonuçlar kötü gittiğinde bakacağız. Bütün bunları yapabiliyor mu diyor. Yapabiliyor mu? Yapamıyor. Dolayısıyla ağır taşı ne yel alır ne sel alır sözü çok önemlidir. Hayatın her anlamında, sadece işte Pereira şu bu futbol bağlamında söylemiyorum bunu. Hayatın her alanında ettiğiniz lafı ölçüp biçip edeceksiniz. Söylediğiniz sözü bir kez daha, bir kez daha değil birkaç defa düşünerek söyleyeceksiniz ve ağır başlı olmakta fayda var. Dedim ya, ağır taşı ne yel alır ne sel alır. Fenerbahçe'de aslında hata ve sorun temelde yönetimsel. Çünkü Ali Koç futbolun yönetimi açısından doğru profesyonellerle çalışamadı. Transfer yaparken doğru danışmanlara sahip değil, doğru transfer politikaları üretemedi. Atadığı, getirdiği, attığı teknik direktörlerle ilgili tercihleri yanlıştı. Ve gelinen aşamada sanırım Fenerbahçe çok daha radikal bir biçimde teknik direktörün gönderilmesini değil, gönderilebilir ki nitekim Antwerp maçında kötü sonuç alırsa Fenerbahçe gönderilmesi muhtemeldir. Ama bundan daha geniş olarak, daha genel olarak mevcut yönetimin durumunu sorgulayacaktır. Beşiktaş'a gelecek olursak Beşiktaş hakem hatalarından şikayet ediyor ama Beşiktaş'ta çok ciddi e, performans problemi var. Yani bakmayın Galatasaray maçında galip geldiklerine. O maçta Galatasaray'da galip gelebilirdi. Maç berabere bitebilirdi ki berabere bitmesi için tüm koşullar hazırdı ama o koşulları elinin tersiyle iten bir Galatasaray vardı pek çok anlamda. Sadece Mustafa Muhammed'in kaçırdığı penaltıdan bahsetmiyorum.
Yani orada Beşiktaş'ın kazanmış olması, Beşiktaş'ın e, reaksiyon gösterdiği, iyi yola girdiği, kötü gidişe dur dediği anlamına gelmiyor. Dolayısıyla Hatayspor maçında Mehmet Topal'ın offside olan e, sayılmayan golü nedeniyle bir hakem eleştirisi yapmak, bu hakem eleştirisi üzerinden on bir haftayı değerlendirmek ya da işte e, o hafta aynı hafta kazanan Galatasaray'a yönelik hakemlerin Galatasaray'dan yana tavır aldığı, bir çifte standardın olduğu, Galatasaray lehine hatalar yapıldığını söylemek bence doğru değil. O bakımdan Beşiktaş'ın bu tutumunu eleştiriyorum. Elbette ki Galatasaray, elbette ki Fenerbahçe, Trabzonspor, bütün kulüpler aslında sorunun temeline inip radikal çözümler üretmekten ziyade kendi başlarına gelen hatalarla ilgili politikalar geliştirerek konuşuyorlar. Beşiktaş'ın bence bugün yaptığı o. Ee, ve Galatasaray'dan da bugün bir karşı açıklama geldi. Rezan Epözdemir bir açıklama yaptı. Biz e, sorunların çözülmesi, işte hakem hatalarının ortadan kaldırılması yönünde bütün kulüplerin ortak hareket etmesi gerektiğini söylediğimizde ki kendisi ya da içinde bulunduğu yönetim bunu söylemedi. Daha önce Mustafa Cengiz yönetimi söylemişti. Başta Fenerbahçe olmak üzere ve Fenerbahçe'nin görüştüğü birkaç kulüp Beşiktaş'ta aralarında bulunuyor. E, hakemlere sahip çıkmak gerekir. Hakemler de insandır. E, ve hakemleri bu kadar yermemek, üstü, üzerlerine gitmemek, baskı ortamı oluşturmamak gerekir diye bir deklarasyon yayınladılar ve bunu Kulüpler Birliği Vakfı adı altında yaptılar, Galatasaray'ı dışarıda bırakarak. Dolayısıyla o günleri de hatırlamak lazım bütün bunları konuşurken. E, bugün sanırım Rezan Epözdemir e, biz birlik olalım, e, ortak hareket ederek bu sorunları çözelim dedik derken o günleri hatırlatıyor. Anladığım kadarıyla böyle. Tabii Remzi Sanver, Galatasaray'ın yönetim kurulu üyesi, geçen hafta bir açıklama yaptı. Yönetim kurulu toplantısından sonra Galatasaray Televizyonu'nda bu açıklamayı yaptı ve hakem hatalarının arkasına sığınmayacaklarını söyledi. Tabii vakur bir duruş bu. E, kulüpler böyle yapmalı. Zaten Galatasaray bu geleneğe sahip bir kulüp. E, ama e, ciddi hakem hatalarını söylemeden de geçmek problemi çözmez. Problemi arttırır. E, dolayısıyla e, elbette ki performans problemi vardı. Elbette ki kazanan taraf haklıdır ve kutlamak gerekiyor. Bu futbol. Kavga etmemek gerekiyor. Ee, ama e, derbi, derbiden öncesinde de çok ciddi hakem hataları vardı. E, performansla birlikte bu hakem hatalarını es geçmek ya da biz hakem hatalarının arkasına sığınmayız, performansımıza bakalım demek sorunun bütününü görmemek anlamına geliyor. Nitekim bugün yine bir başka yönetici, az önce adından bahsettiğim Rezan Epözdemir, Galatasaray'ın başkan yardımcısı. Kendisi biliyorsunuz Fatih Terim'in de avukatlığını üstleniyor aynı zamanda. Bu bahsettiğim dengeyi sağlayabilecek nitelikte mesajlar verdi satır aralarında. Ben bunun yönetim içerisinde bir çelişki olmadığı kanaatindeyim ama tabii Fatih Terim başta olmak üzere Galatasaraylılar bir takım düzeltmeler isteyebilirler. Yani bir yek sağanaklık, Ortak bir söylem. Galatasaray'ın yönetim, futbol takımı, futbolun yönetimi, taraftar, camia olarak bir vücut olduğunu, aynı hedefe kanalize olduğunu, ortak söylem geliştirebildiğini göstermek bakımından böyle bir mesaj vermiş olabilir. Yoksa iki tane yönetici arasında bir çelişki olduğu kanaatinde değilim. Çünkü Remzi Sanver e, bence kişisel fikirlerini söylemekten ziyade yönetim kurulu toplantısında ortaya çıkan ortak görüşü dile getiren bir açıklama yaptı geçen hafta. E, Rezan Epözdemir de hakem hatalarının da Galatasaray'ın puan kaybetmesinde önemli bir faktör olduğunu, bunları göz ardı etmeden değerlendirme yapmak gerektiğini söyledi. Birbirini tamamlayan açıklamalar gibi gözüküyor. Eğer çelişki varsa zaten sonraki aşamalarda başka başka konularda bunlar yine ortaya çıkar. Çıkar mı çıkmaz mı göreceğiz. Galatasaray bence Lokomotiv Moskova maçında yine galip gelecek olan taraf. Ben Galatasaray'ın kazanacağı kanaatindeyim. Bu kez üç tane yerli oyuncu oynatma zarureti olmadığı için Feghouli'nin on birde oynayacağı kanaatindeyim. Çünkü Feghouli oyuna girdikten sonra Antep maçından sonra çok daha değerli toplu, daha az pas hatası yapan, topu çok daha iyi kullanan ve efektif kullanan, yani gole yönelik paslarla orta sahadan çıkabilen bir Galatasaray izledik. Feghouli oyun zekası çok iyi olan bir oyuncu ve orta sahada onu göbekte oynattı Fatih Hoca. Önde de oynatabilir. Oynattığı her mevkide ve gündelik performansla ilgili bir sorun da yaşamıyorsa takımı kalkındırır, takımı ileri götürür, gol atar, attırır. Dikine gitme özelliği de var ama kanatta artık bundan sonra Feghouli'nin <clears throat> yüksek tempolu oyunlarda çok fazla başarılı olamayacağı kanaatindeyim. Onun oynaması gereken nokta forvet arkası. Zaten böyle bir özelliği var. Zaman zaman Valencia'da da böyle oynatmışlardı Feghouli'yi. Ben Feghouli'nin Lokomotiv Moskova maçında on birde oynat- oynatılacağı kanaatindeyim. Barış Alper Yılmaz on birde çıkmıştı. Sanırım o yedek kulübesinde olur bir hamle oyuncusu olarak. E, hala aynı kanaatteyim ben. Elbette ki Kerem'i kesmemelisiniz. Çünkü çok mücadele ediyor, gol atıyor, kaçırıyordu ama e, bir gelişim sağlayacağı kanaatindeyim. Ama ön bölgede Halil'i de kullanmak lazım. Halil'le birlikte Mustafa Muhammed'i kullanmak lazım. Bu tür maçlarda Mustafa Muhammed de etkili olabilir. Özellikle Halil varsa, yani yardımcı bir forvette oynuyorsa bir santrfor olarak Mustafa Muhammed'in çok faydalı olacağı kanaatindeyim. Bir kez daha söylüyorum. Deplasmanda kazanmıştı Galatasaray. E, Ali Sami Yen'de Perşembe akşamı çok daha rahat bir galibiyet alabileceği kanaatindeyim. Elbette ki rakip takımın elinden geleni yapacaktır ama Lokomotiv Moskova yeniden yapılanan, yeniden yapılanırken de aslında gerçek güç e, seviyesinde olmayan, eski gücünden mahrum olan bir takım. Galatasaray bunu iyi değerlendirdi. Moskova'da kalesinde gol fırsatları vermesine rağmen, tehlike yaşamış olmasına rağmen bu kez çok daha agresif, çok daha dengeli bir savunma anlayışıyla az pozisyon vererek çok gol atma şansı olduğu kanaatindeyim Galatasaray'ın. Aslında baktığımızda ülkemiz UEFA sıralamasında, ülke sıralamasında çok geriye gidiyor ve Şampiyonlar Ligi'nde doğrudan oynayamayacağız. Hatta eğer bu geri gidiş devam ederse Avrupa Ligi'ne de takım gönderemeyeceğiz. Bu sezon icat edilen UEFA Konferans Ligi'nde takımlarımız olabilecek. O bakımdan sadece Galatasaray'ın değil, Beşiktaş'ın, Sporting Lisbon, Fenerbahçe'nin Belçika'da Royal Antwerp maçlarında puan alması çok önemli. Ülke e, puanının yükseltilmesi, ülke sıralamasının e, ilerletilmesi açısından. Bakalım gelişmeler bize neyi gösterecek? Bu üç maçtan hangi sonuçlar alacak takımlar hep birlikte göreceğiz. Şimdilik veda ediyorum sizlere. Sonraki videomda tekrar buluşuncaya dek hoşça kalın.